Hepinize merhabalar arkadaşlar. Demin yanlışlıkla kapatmışım videoyu. Bunları çizmiştim. Şimdi başka bir eşya gelsin. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir dahaki eşyamız da kitap. Böyle öyküler. Rüya. Sonra Haydi Gözlük. Asuman ya da kitaplarımda kısa şiirler. Hadi bakalım geçelim. Ama ilk önce kalem seçelim. Ben birkaç kalem çıkartayım. Hmm. Morumuzu da çıkartalım. Yeşilimizi de. Pullarımızı da. Şöyle renklerimiz var. Şimdi bunları karıştırırsın bir ses. Gözlerinizi indirin. Bunu istiyorum inşallah. Hiçbir renk gelmiş. Ya başka bir şey. Bunu istiyorum. İnşallah sarıdır. Nerede eşyamız? Bir dakika. Nerede eşyamız? Ha, kitap. Bant. Ay. Mu? Ay. Veya şu kalın kırmızı. Şunu seçiyorum, İnşallah pembedir. Bir de mor gelsin, tam olacak. Bir de bu. İnşallah mordur. Bence güzel renkler gelmiş. Ben mor istiyorum, bir de pembe. Ama bize ten rengi çıktı. Sarı çıktı, mavi çıktı. Hadi şimdi kitap. Ama bence gözü açık olsun arkadaşlar. Çok zor çünkü. Şimdi.
Arka sürem doldu. Ya bir, bir iki şey daha ekleyecektim ama. Şöyle kitabımız. Arkadaşlar, neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugünlük, yani bugün bir, bir iki tane daha video atarım muhtemelen ama atamazsam e, ne olur üzülmeyin çünkü şey Ebru teyzemlere her an gidebiliriz. O zaman pek bilgisayarımı kullanmıyorum ben ondan. Hepinizi öpüyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefer kuzenim Buğlem'le bir sürü videolarımız gelecek.